Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan on birinci sınıf matematik dördüncü tekrar testinin çözümlerini yapacağız. Birinci örnekle hemen başlayalım. Konumuz parabol. M ve N reel sayıymış, sıfırdan farklı. F R'den R'ye bir fonksiyon tanımlanmış. Formatımız fx eşittir mx artı n şeklinde doğrusal bir fonksiyondur. Bununla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Bakın y eşittir fx fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca beş birim sağa. Bu ne demektir? İçeride bir öteleme vardır. X ekseni boyunca, boyunca yapılan ötelemelerde tersineydi. beş birim sağ ise o zaman x eksi beş yazacağız. Y ekseni boyunca iki birim yukarı artı iki birim ötelendiğinde x eksenine göre bir de simetriği alındığında bunun x eksenine göre simetri eksiyle çarpılmış haldir. Eksi fx eksi beş eksi iki ifadesinden bahsediyor ve gx fonksiyonu elde edilmiş. Yani bu gx fonksiyonunun eşitiymiş. Yine ikinci durumda bakın y eşittir fx fonksiyonunun grafiği y ekseni boyunca iki birim aşağıya. Öncelikle fx var. iki birim aşağıya öteleniyor ve y eksenine göre simetri alındığında da içerideki x'in işareti değişiyor. Sadece f eksi x eksi iki, bu da hx fonksiyonuymuş. Gx ile hx birbirine eşitse o zaman bunları birbirine eşitleyelim. Yani eksi f x eksi beş eksi iki eşitmiş f eksi x eksi ikiye. Eksi ikiler zaten birbirini götürür. Öncelikle o zaman f x eksi beşi bulalım şurada. Ben f x eksi beşi bulmak istersem şöyle yapacağım. X gördüğüm yere x eksi beş yazdığımda mx eksi beş m artı n olacak. Bir de bu eksiyle çarpılmış. O zaman şöyle olacak. Eksi mx artı beş m eksi n ifadesi var. F eksi x, x gördüğümüzde eksi x yazacağız. Yani eksi mx ifadesi bir de artı n'imiz var. Mx'ler eksi mx'ler birbirini götürecek. Buradan beş m eşittir iki n'den. Bize m bölü n sorulduğu için bu da iki bölü beşe eşit olacak. Cevabımız B seçeneğinde. Yukarıda eksi dokuz yedi kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre diyor fx sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olan yerlerde x tam sayıların toplamı. Bakın şundan bahsediyor. X ekseninin üzerindeki kısımlar ve sıfıra eşit olduğu yerlerde dahi burası var. Yine aynı şekilde bakın şu kısımdan bahsediyor. Burası var. Yine aynı şekilde şuraları var. Bu bölgedeki x tam sayıları dediği bakın eksi dokuz var. Eksi sekiz, eksi yedi var. Burada eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki ve eksi bir var. Bu tarafta ise bakın beş, altı, yedi var. Şimdi eksi beş ile artı beş birbirini götürür. Toplamlar sorulduğu için. Eksi dört ile eksi üç eksi yedi yapar. Artı yedi ile birbirini götürür. Aynı şekilde başka ne var elimizde? Mesela altı ile şuradaki eksi yediyi sadeleştirdiğimizde bir eksi bir kalsın. Bu tarafa bakacağız. Eksi dokuz, eksi sekiz, eksi bir var. Bunları topladığımızda eksi on sekiz. Bir de şurada eksi iki ile eksi bir var. Eksi üç de buradan var. Eksi yirmi bir yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Y eşittir x kare eksi iki x artı beş parabolü ile y eşittir x eksi iki doğrusu K ve L noktalarında kesişmektedir. Buna göre K L'nin orta noktasının koordinatı. Bakın bu bir parabol. Kollar yukarı doğru şöyle rastgele çiziyorum. Bir de doğru var. Bakın iki noktada kesişiyormuş. Bu nokta K olsun. Burası da L olsun. Ortak çözümle bulacağız. Öncelikle ortak çözüm x kare eksi yedi x artı beş eşit olmuş. Yani x eksi ikiye eşit olduğu yerlere bakacağız. Buradan x kare eksi sekiz x artı yedi eşittir sıfır. Buradan eksi yediye eksi bir dersek x, x dediğimizde x eşittir yedi, x eşittir birmiş. Yani K noktasının birinci koordinatı bir, L noktasının birinci koordinatı yani ordinatı, e, apsisi pardon yediymiş. Ordinatlarını bulacağız bunların. Nasıl bulacağız bu da? Sonuçta bu doğrunun üzerine ise doğruda bir yazarsak yerine, yani şurada bir yazdığımızda eksi bir, yani bire eksi bir noktasıymış K. Yine burada yedi yazarsak eğer yediye beş noktasıymış. Tam orta noktası soruluyor. Orta nokta nasıl bulunuyordu doğru parçalarında? bir ile yediyi toplayıp ikiye böldüğümüzde apsisini, eksi bir ile beşi toplayıp ikiye böldüğümüzde de ordinatını buluyorduk. İşte bu noktadan bahsediyor. Ve sekiz bölü ikiden dört, buradan dört bölü ikiden iki yapar. dörde iki noktasıymış. Bunun koordinatları toplamı da altı yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Matematik öğretmeni Mehmet Bey baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir fonksiyonun grafiğini tahtaya çizmiş ve teneffüse çıkmıştır. Mehmet Bey teneffüsten sonra tekrar derse geldiğinde tahtaya çizdiği grafiğin bazı bölümlerinin silindiğini görmüştür. Mehmet Bey'in tahtaya çizdiği fonksiyonun en küçük değeri kaçtır? Şimdi sevgili gençler aslında şunu soruyor. Tepe noktasının apsisi belli, ordinatını soruyor. Yani k değerini soruyor aslında. Şurası da k'dır. En küçük değeri dediği bu. Şimdi bakın burası eksi bir ise paraboller simetrik olacağına göre, yani şu uzunlukla şu uzunluk eşit olacağına göre bakın eksi birden ikiye kadar üç birim var. O zaman burada da üç birim olacağı için şu noktada beşe sıfır noktasıdır. O zaman kökleri belli. Y eşittir normalde biz bakın a çarpı x eksi x bir yani x artı bir yapar.
Bir de x eksi beş şeklinde yazıyoruz ama bakın burada a'nın bir olduğunu vermiş. Baş katsayısı birmiş çünkü. O zaman a'nın bir olduğunu anladık. Buradan o zaman şöyle çarparsak x kare eksi beş x artı x'ten dolayı eksi dört x gelir. Eksi beş. Aslında parabolümüz buymuş. R'si verilmiş zaten. R'si ikiymiş. Bunu yerine yazdığımızda k'yı buluyorduk. Burada iki yerine yazarsak dört eksi sekiz eksi beşten şuradan eksi dört gelir. O da eksi dokuz yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Şekilde verilen yüzme havuzunun kesitinde kırmızı ile gösterilen eğri parabol biçimindedir. Yüzme havuzundaki atlama tahtasının uzunluğu bir metredir. Yani şurası bakın bir metreymiş A B arası. Buna göre diyor B C D B'ye eşitmiş. Burada verilmiş bakın B C dediği beş metre. Buradaki D B de beş metredir. A B A D dik olduğuna göre havuzun en derin noktasının A C'ye uzunluğu. O zaman şuradan bahsediyor. En derin noktanın A C. O zaman biz koordinat sisteminin yani tam merkezini burası alalım. Yani şöyle olsun. Bu da x eksenimiz olsun. Şöyle. Burası x ekseni. Bu da y ekseni olsun. Burası da sıfıra sıfır noktası olsun. Şimdi bakın o zaman beş metre ise bir metrede altı metre olacağına göre C eksi üç noktasıdır. A da üç noktasıdır. O zaman burası da artık bir metre geride olacağı için burası ikiye eksi beştir. Bize aslında şurası soruluyor. Şu mesafe yani tepe noktasının K'sı soruluyor. Zaten sıfıra K diyelim. Bu soruluyor bize. O zaman bakın öncelikle bunun denklemini yazmaya çalışalım. Y eşittir A çarpı x eksi eksi üçten dolayı x artı üç. Bir de x eksi üç var. Ve ikiye eksi beş noktasından geçtiğine göre yerine yazalım. Eksi beş A iki yazarsak buradan beş gelir. iki yazarsak eksi bir gelir. Eksi beş A eşittir eksi beşten A'nın da bir olduğunu gördük. Yani aslında parabolümüz şöyle oldu. bir olduğu için x artı üç çarpı x eksi üçtür. Yani x kare eksi dokuzdur. E sıfır verdiğimizde k'yı veriyordu. X'e sıfır verirsek k da buradan eksi dokuz yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Eksi dokuz bulduk k'yı ama bize uzunluk soruluyor. Uzunluk sorulduğu için artı dokuz yani mutlak değerinden bahsediyor. dokuz birimdir burada. Analitik düzlemde y eşittir dört x kare artı iki x artı beş parabolü ile y eşittir mx artı dört doğrusu birbirine teğet olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakın ortak çözüm yaptığımızda deltası eşittir sıfır olacak. Teğet olduğu için dört x kare artı iki x artı beş eşittir mx artı mx artı dört diyeceğiz. Ve buradan deltasını sıfıra eşitleyeceğiz. Hemen bu tarafa alalım. Bakın dört x kare. Burada artı iki x var. Bu eksi mx diye gelecek. X parantezini aldığımızda iki eksi m x olacak. Artı bir eşittir sıfır. Hemen deltasını bulalım. Deltası b kare yani iki eksi m'in karesi Eksi dört A C. Buradan açmayalım bunu. Bakın iki eksi m'in karesi eşittir on altı. Burası sıfıra eşit olacaktı tabii ki. Buradan iki eksi m ya dörttür. iki eksi m ya da eksi dörttür. Buradan m eşittir eksi iki gelir. Buradan m eşittir altı gelir. E zaten neyi sormuş? M'nin alabileceği değerler toplamı soruluyor. Aslında şurayı açıp buradan kökler toplamından da bulabilirdik. Çünkü M bir ve M iki gibi burada bulmadan da yapabilirdik ama kolay olduğu için bulduk. Eksi iki ile altının toplamı da dört yapar. Cevabımız A seçeneğinde. İçinde on iki litre su bulunan yüz sekiz litrelik bir deponun tamamı su ile dolduruluyor. Aşağıdaki doğrusal grafik su doldurmaya başladığı andan itibaren bu depodaki su miktarının zamana bağlı değişimini göstermektedir. Buna, buna göre demiş depo kaçıncı dakikada tamamen dolar? Burada dikkat edeceğimiz başlangıçta on iki litre vardı. Depo yüz sekiz litrelik olduğuna göre aslında bizim dolduracağımız kısım doksan altı litre sudur. doksan altıya odaklanacağız. Zaten on iki litresi var. Burada bakın dört dakikada, dört dakikada on ikiden yirmi sekize çıktığına göre demek ki bu dört dakikada on altı litrelik kısım doluyor. doksan altı litrelik kısım acaba kaç dakikada dolar? Bunu soruyor. Burada bir doğru orantı vardır. O zaman çapraz çarpımı yapacağız. dört çarpı doksan altı eşittir on altı çarpı x dediğimizde on altı ile doksan altıyı sadeleştirdiğimizde altı, x de buradan yirmi dört. Demek ki tamamen yirmi dört dakikada doluyormuş. Cevabımız D seçeneğinde. Bir okçu bulunduğu noktadan atış noktası yerden bir metre yükseklikteki yay ile seksen metre uzaklıkta bulunan ve merkezi yerden bir metre yükseklikteki hedef tahtasının merkezini parabol şeklinde bir yol izleyerek vuruyor. Okun ulaştığı en yüksek noktanın yerden yüksekliği on yedi metre olduğuna göre ok yatayda yirmi metre uzaklığa ulaştığında yerden kaç metre yüksekliktedir o soruluyor. O zaman bakın şöyle burayı birleştirirsek eğer şu şekilde ve bunu x ekseni olarak kabul edersek, ben şurayı da devam ettirmek istiyorum. Burayı da y ekseni olarak kabul ediyorum ve burası sıfıra sıfır noktasıdır. Toplamda seksen metre olduğuna göre demek ki şu, şurası seksene sıfır noktası olarak kabul ediyorum. Burası sıfıra sıfırdır. Tam ortası yani şurası kırka ne olur? Şöyle yukarı. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta bu. Yerden yüksekliği en yükseğe geldiğinde tepe noktası kırk olduğunda e, apsisi ordinatı on yedi metre yukarıda oluyormuş. O zaman bir metresi buradan olduğuna göre demek ki burası on altı metredir. kırka on altı olarak kabul edeceğiz. Buna dikkat edin. Bize diyor ki yirmi metre tam şurası olsun. yirmi metreye geldiğinde yerden yüksekliğini soruyor. O zaman burası yirmiye acaba kaçtır? O soruluyor. Şimdi buna dikkat edelim.
Y eşittir diyeceğiz. Öncelikle A çarpı, gerçi tepe noktasını biliyoruz. Onun için onu kullanalım. Aslında burada eksenleri kestiği noktalar belli. Oradan da bulabiliriz ama ben şunu kullanacağım. X eksi kırkın karesi artı K, yani on altı diyebiliriz. Bunu bulmak için de herhangi bir sıfıra sıfırı kullanalım mesela. sıfır verdiğimizde A'yı bulmak için burada kırkın karesi artı on altıdır. Eksi kırk ama karesi olduğu için fark etmez. Buradan ne yapar? bin altı yüz A eşittir eksi on altı diyelim. Bunu karşıya gönderelim. A da buradan eksi on altı bölü bin altı yüzdür. Sadeleştirirsek eksi bir bölü yüz yapar. Şöyle yazalım buraya bakın. Eksi bir bölü yüz x eksi kırkın karesi artı on altı. Bu noktanın bakın apsisinin yirmi olduğunu biliyoruz. yirmiyi yerine yazacağız. Y'sini arıyoruz. Eksi bir bölü yüz. yirmiyi yazdığımızda eksi yirminin karesinden dört yüz gelir. Artı on altı yapar. Bunlar sadeleşirse burası dört olur. Yani eksi dört artı on altıdan dolayı o noktanın y'si de on iki yapar. Burası da demek ki on ikiymiş. Ama dikkat edeceğimiz nokta bakın on iki burasıdır. Buradan da bir metrelikte aşağıdan yüksekliğimiz var. Aslında yerden yüksekliği sorulduğuna göre on üçtür. Cevabımız A seçeneğinde. Analitik düzlemde verilen parabolün tepe noktasının koordinatları ikiye dokuzdur. Parabol x eksenini A ve B noktalarında, y eksenini K noktasında kesmektedir. O B beş O A'ya eşitmiş. Buna göre L noktası parabolün üzerinde olduğuna göre K L M O dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi öncelikle bakın şurası şöyle hemen şöyle çizdiğimizde burası ikiymiş. O zaman bakın dikdörtgenin aslında kısa kenarının dört olduğunu buradan gördük. Yani burası da dörttür. Buna dikkat edelim. Ve orana da bakarsak bakın O A uzunluğuna, yani şuraya K dersek O B uzunluğu şuranın tamamı da beş K yapıyormuş. O zaman demek ki A B altı K'dır tamamen. Orta noktası üç K olur. Yani şurası da üç K uzunluktaysa K buradaysa demek ki buraya iki K kalır. Yani iki K eşittir iki ise K da buradan bir yapar. Sorulsaydı A mesela eksi birdir. Burası da beştir. Burası da dörttür. Bunu da bulmuş olduk. Bakın o zaman demek ki L'nin apsisi dört. Ordinatına da mesela ne diyelim? M diyelim. dörde M noktası. Bunu bulacağız. Öncelikle ama parabolün denklemini yazmamız lazım. Buradan bakın A çarpı x eksi ikinin karesi, tepe noktasını bildiğimiz için bunu kullanabiliriz. dokuz. Artık eksi bire sıfır ve beşe sıfırdan geçtiği için birini kullanabiliriz. Mesela eksi bire sıfıra kullanalım. sıfır eşittir A çarpı. Burada x yerine eksi bir yazarsak eksi üçün karesinden dokuz artı dokuz yapar. Buradan dokuz a eşittir eksi dokuzdan a da buradan eksi bir gelir. Parabolümüz şöyle oldu. Y eşittir eksi x eksi ikinin karesi artı dokuzdur.
dörde m'yi arıyorduk. O zaman y yerine m, x yerine de dört yazacağız. dört eksi ikiden burası ikinin karesinden dört gelir. Artı dokuzdan bu da beş yapar. Demek ki m de beşmiş. dörde beş. O zaman dikdörtgenimizin uzun kenarı beş birim. Kısa kenarı yani şurası da dört birim, zaten baştan biliyorduk. Alanı sorulduğuna göre alanda dört çarpı beşten yirmi birim kare yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Engebeli bir pistte kaykay kullanan bir kişi en derin noktası A B doğru parçasından sekiz metre aşağıda bulunan şekildeki gibi parabol biçiminde bir zeminden geçecektir. Pistin A ve B noktaları arasındaki yatay uzaklık yirmi dört metredir. Buna göre A noktasından kaymaya başlayan bu kişi B noktasına doğru hareket ettiğinde yüksekliğin yarısına geldiği ilk anda yatayda kaç metre yol almıştır diyor. Öncelikle bakın şeklin üzerine dökmeye çalışalım anlatılanları. Burası y ekseni olsun. Burası da bakın şöyle x eksenimiz olsun. O zaman sıfıra sıfır olarak kabul ettiğim için tam orta noktası on ikidir. Burası da yirmi dörttür. Şöyle aşağı doğru bakın bu uzunluk şurası eksi sekiz yani sekiz birimmiş. O zaman tepe noktasının koordinatının on iki eksi sekiz olduğunu gördük. Şunu diyor. Bakın şu yüksekliğin yarısına yani geldiği anda şurada belli bir yol da almıştı. O zaman burası da mesela m dersek burası m'ye eksi dörttür ya, bu m soruluyor bize. Soruda bu soruluyor. M'yi bulabilmek için öncelikle biz denklemini yazmamız lazım parabolün. Y eşittir a çarpı x eksi on ikinin karesi eksi sekiz tepe noktası bilinen parabolün denkleminden. Sonuçta sıfıra sıfırdan geçtiği için x gördüğümüz yere sıfır, y gördüğümüz yere sıfır yazalım. A çarpı burası yüz kırk dört eksi sekiz yapar. sekiz eşittir yüz kırk dört a'dır. A da buradan sekiz bölü yüz kırk dört yapar. Sadeleştirmesini yaparsak bir bölü on sekiz olur. Hemen yerine yazarsak bakın şurada yerine yazalım. Y eşittir bir bölü on sekiz x eksi on ikinin karesi eksi sekiz şeklinde. Şimdi bize şu soruluyor. M noktası, işte M'ye eksi dört noktası demiştik ya. X gördüğümüz yere M, Y gördüğümüz yere eksi dört yazacağız. bir bölü on sekiz x eksi on ikinin karesi eksi sekiz. Bakın x gördüğümüz yere M yazacaktık. Tabii ki şöyle M'yi yazalım. Buradan hemen dört eşittir bir bölü on sekiz eksi sekizi buraya getirdiğimiz için m eksi on ikinin karesi. Buradan da yetmiş iki eşittir m eksi on ikinin karesi yapar. Her iki tarafın karekökünü alırsak bakın buradan şöyle yapalım. M eksi on iki kök, karekökü bunun altı kök ikidir. Ya altı kök iki gelir ya da m eksi on iki buradan eksi altı kök iki gelir. Çünkü karekökten bu mutlak değerle çıkacak. Yani şöyle karekökünü aldığımızda burası altı kök iki yapar. Burası da mutlak değer m eksi on iki yapar.
Buradan m eşittir on iki artı altı kök iki gelir. Buradan da m eşittir on iki eksi altı kök iki yapar. Şimdi bizim aradığımız nokta on ikiden önceydi. Yani on iki artı altı kök iki daha bu tarafta bir yerlerdedir. Bunu aramıyoruz. O zaman bizim cevabımız on iki eksi altı kök ikidir. Cevabımız A seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilir ve yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.